Şimdi arkadaşlar bu fotolar tamamen orijinal, bana ait. Şimdi yani şu anime fotosu benim ekran fotoğrafımdaki anime fotosu da bir dakika, ben bildirim gelmiş, onlara bakayım. Ha, tamam bir dakika. Ha, tamam. Bir yanıt vermiş, bir şey yok. Şimdi kanalımıza giriyorum. Ee, burada arkadaşlar benim ekran fotomdaki anime ve bannerımdaki anime orijinal. Peki nereden çekiyorum ya? Yani nereden çekiyorsun ya bunları peki derseniz. Ve bu arada arkadaşlar bu videodaki fotolar da tamamen orijinal. Ee, kanıt videosu bu bu arada. Bir tanesi şey demiş anime e, şey Pinterest'ten kuzeninden falan bir şey demiş, alıyorsun demiş. Ee, bu fotoların altında yani yazı var. Onu da söyleyeyim. Anime yazısı var tamamen. Ben böyle bir yazı nerede yapılıyor bilmiyorum. Ee, orijinal nereden yaptım derseniz bakın Animecix'ten. Ben bir dakika arkadaşlar. Kuşum, kuşum çok öttü neyse. Bu Kakegurui izliyordum ben. Bir dakika, kuşum çok ötüyor arkadaşlar. Özür dilerim. Ee, Kakegurui izliyorum ben. Buradan Fanbed'den izliyorum ya da Simnet'ten. Ama Fanbed, Simbed'den daha izlerseniz daha güzel oluyor. Birinci sezonda Puzzle Subs var. Oradan izleyin siz. Daha güzel yazılar falan. Ben gıcık oluyorum ben. Mesela bakın. Göstereyim.
このにじゅっこの紐をどの紐
Evet, gördüğünüz gibi. Bakın mesela o fotoyu buradan çektim. Gördüğünüz gibi. Bu introsu. Bu introları ikinci sezon, birinci sezon değişiyor. Birinci sezondaki introsu daha güzel. Mesela bu kızı çok seviyorum bu arada. Bu kadar seviyorum ama Yumeko-chan. Bakın şimdi. Ikishima-sama, Yumeko-sama. Bakın mesela bu kız Ikishima-sama'ydı bu kız, evet. Mesela bakın şimdi.
口を閉じてなさい、雑魚。唯一歯が落ちるまで耐えればああ、何に使う。いろいろなおし取り外してプルを楽しむ。外すものなんてこの装置に。
Mesela bakın. Ups. Bakın mesela bu kızın şeyi orası. Mesela bu kızı ben çektim orijinal.
Bir dakika bak şimdi. Bu foto da orijinal bakın. Gördüğünüz gibi buradan çektim ben onu. İnanmayanlar için bu kanıt. Ee, ben buradan çekiyorum fotolarımı falan. Hatta galerim bunlarla dolu. Bunu da ben çektim. Orijinal. Hatta göstereyim yani. Pinterest'ten almadığıma yemin ediyorum. Yani tabii galerimde bir şey yok. Bir dakika. Ah durun, bu değil. Ekran görüntülerine girdiğiniz zaman orijinal gerçekten. Ekran görüntüsü diyor yani. Pinler kısmını değil. Orijinal foto gördüğünüz gibi. Mesela bu orijinal. Hepsi orijinal. Ve yani Pinterest'ten alma gibi bir olay yoktur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.